Samsun'da gündüz bir kişiyi bıçaklayan, akşam da kendi evini ateşe vererek yakan şahıs dumandan zehirlenerek hastanelik oldu. Samsun'da 42 yaşındaki şahıs çay ocağında otururken yanında oturan bir kişiyi aniden bıçaklayıp kaçtı. 112 ekipleri tarafından ambulansla Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralı şahıs tedavi altına alındı. Olaydan sonra kaçan saldırganı takibe alan polis dün akşam evinde olduğunu tespit etti. Evinin kapısına gelen polislere kapıyı açmayıp direnen, evini yakacağını ileri süren EK'nın bu tutumu karşısında polis ekipleri evin yanından uzaklaştı. Ancak EK yine de evi ateşe vererek yaktı. Evdeki eşyalar alev alev yanarken EK ise balkona çıkıp alevlerden kaçmasına rağmen dumandan zehirlenerek hastanelik oldu.
Biz reklam. Ana. Kolay gelsin.